Mauro Icardi tabii ki Galatasaray tarihine damga vurdu ve uzun süredir söylediğim gibi bence kulüp tarihinin en fazla katkı veren golcü oyuncusu oldu. Transferi çok merak ediliyor ve nitekim de bir an evvel taraftarlar Galatasaray'a imza atmasını bekliyor. Ama biraz sabırsız davranmamalı Galatasaraylılar, bunu söylüyorum. Çünkü belli ki bu süreç Temmuz ayının sonuna, hatta Ağustos ayının başına kadar sürecek. Icardi ailesiyle birlikte tatilde ve geçtiğimiz haftada Galatasaray yönetimine tatiline devam etmek istediğini ve biraz daha düşünmek için süre istediğini dile getirdi. Galatasaray kulüp tarihinin en iyi teklifini yaptı. Yani Galatasaray şu anda masada çıkabileceği Türkiye şartlarına göre en iyi rakamı sunmuş ve Icardi'yi ne kadar istediğini bir anlamda bu teklifiyle göstermiş durumda, kanıtlamış durumda. Galatasaray sponsorların desteğiyle birlikte 7,5 milyon euroluk bir teklif yaptı. Yani Icardi'nin neredeyse geçen sezon Paris Saint-Germain kulübünden aldığı parayı masaya koydu Galatasaray. Icardi geçen yıl Paris Saint-Germain'den vergiler düşülünce 8 milyon 750 bin euro kazanıyordu. Ve bugün Galatasaray'ın teklifi 3 yıllık kontrat, 7,5 milyon euro garanti ücret, bonuslar hariç. Bu ne demek? 3 yıllığına 22,5 milyon euro. Türkiye tarihindeki bence en iyi teklif. Ama Icardi bunu hak ediyor mu? %100 hak ediyor. Belki de Arapların yaptığı teklif olmasaydı, Arabistan'dan gelen teklif olmasaydı bugün Icardi imzayı atmış ama tatiline <laughs> devam ediyor olurdu. Kampa geç katılırdı. Şimdi burada bir anlamda iki tarafta stratejik hamlelere imza atıyor. Wanda Nara, Icardi'nin sadece eşi değil, temsilcisi. Wanda Nara sosyal medyadan Galatasaray taraftarların mesajlarına dönüyor, Türkçe yanıtlar atıyor. Galatasaray ve İstanbul'a olan hayranlığını röportajlarda dile getiriyor. Ama maksat şu aslında. Icardi Arabistan'ı istemiyor. Wanda Nara Arabistan'da yaşamak istemiyor. Türkiye, İstanbul, Galatasaray onlar için biçilmiş kaftan. Bunu bütün aile biliyor. Fakat burada hem tatile devam ediyoruz deyip süre kazanmak hem de Galatasaray'ın teklifini biraz daha iyi seviyeye getirmeye çalışıyorlar. Taraftarın baskısı, Galatasaraylıların isteği, açılan yayınlardaki Galatasaray'a olan sevgilerini dile getirip aslında Icardi ve ailesi diyor ki biz Galatasaray'ı çok seviyoruz ama masada da 25 milyon euro gibi bir teklif var. Biz size gelelim ama siz de bir şeyler yapın. Biraz daha bu rakamı revize edin. Fakat Galatasaray fiyat arttırmak yerine şu anda aynı geçen yıl olduğu gibi Icardi'yi kalbinden Galatasaray aşkıyla, İstanbul aşkıyla vurmaya çalışıyor. Örnek, Bir Galatasaray taraftarı çocuğun ismini, ön ismini Icardi koyuyor. O kimliği Erden Timur'a atıyor. Erden Timur da o nüfus kağıdını Galatasaraylı bebeğin Icardi isminin konulmasını, fotoğrafını Wanda Nara ve Icardi'ye gönderiyor. Diyor ki dünyanın hiçbir yerinde bunu göremezsiniz. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir sevgiyle kucaklaşamazsınız. O yüzden gelin imzayı atın diyor. Yani Galatasaray şu anda teklifini revize ettirmiş, arttırmış durumda değil. Çünkü Galatasaray çıkabileceğinin maksimumunu sunmuş durumda. Ben açıkçası Icardi'nin Avrupa'da eğer kalırsa forma giyeceği kulübün Galatasaray olduğunu düşünüyorum. Galatasaray olacağını düşünüyorum. Ve Ağustos ayına kadar da imzaların atılacağı görüşündeyim. Yani Icardi konusunda Galatasaray uzaklaşmış değil. Bence transferi bitirecek Ağustos ayı başına kadar. Kaldı ki Galatasaray'ın Icardi yerine yıldız bir golcüyle masaya oturmaması, herhangi bir yıldız golcü transferi santraforu için hamlede bulunmaması da bir anlamda Icardi'yi bitirecek gözüyle baktığının resmi ve kanıtı. Hatta Erden Timur geçtiğimiz haftalarda bir cümle kullandı. Edin Dzeko bize de teklif edildi. Ama Dzeko'yu almak Icardi'den vazgeçmek demekti. O yüzden herhangi bir hamlede bulunmadık. Galatasaray Icardi'yi bekliyor ve bence Ağustos ayında bu iş tatlıya bağlanacak. Buradan bir geçiş yapayım. Paredes. Hatta Paredes transferi de Icardi ile bağlantılı bir hamle. Galatasaray'da ilk orta saha için daha iyi Şampiyonlar Ligi seviyesinde, kalitesinde bir merkez hattı kurulması gündeme geldiğinde Paredes ön plana çıkan isim oluyor. Hem teknik heyet hem scout ve tabii ki de Arjantin milli takımı Paris Saint-Germain çok yakın dost oldukları bilindikleri için Icardi'den de görüş alınıyor. Ve Icardi çok net bir şekilde ben Şampiyonlar Ligi'nde eğer kalırsam başarılı bir kadro istiyorum ve Paredes'le de oynamak istiyorum diyor. Paredes transferinin belki de perde arkasında teknik heyet ve scout'la birlikte, yönetimle birlikte en önemli mimarlarından bir tanesi Icardi. Paredes'e de olumlu referans veriyor. Birlikte oynamak istediğini söylüyor. Hatta şöyle ileri gideyim. Icardi'nin Galatasaray'da sözleşme şartları kadar kalma taleplerinden biri de Paredes. Ve Galatasaray doğru oynuyor şu anda. İlk önce herkes sol bekliyor, santrafor diyor. Ben Galatasaray'ın ilk olarak Paredes transferini bitireceğini düşünüyorum. Galatasaray Paredes'e imzayı attıracak ve Icardi'ye diyecek ki daha artık ne yapalım senin için? Hadi bakalım sıra sende. İmzayı at, biz senin istediğini yaptık. Paredes gibi kaliteli bir oyuncuyu da aldık. Deyim yerindeyse bizim ifademizle kanka oyuncular bunlar. Çok yakın dostlar. Ve gel birlikte oyna teklifini Icardi'ye de sunacak.
Paredes belki de Icardi'yi getirecek. Bu da bir gerçek. Ha, Icardi de Paredes'i getiriyor. Çünkü Galatasaray hakkında tabii ki en olumlu referansı veren isim kankası Icardi. Erden Timur tabii ki geçtiğimiz yıl gerçekten çok önemli işlere ve transferlere imza attı ve çıtayı bambaşka bir boyuta taşıdı. Bu sezonda Şampiyonlar Ligi seviyesi ve kalitesinde bir takım kurmak istiyor Galatasaray. Ve nitekim de Sportif AŞ Başkan Vekili bir hafta önce transfer için Londra'ya hareket etti. Bir haftadır orada, oradan aynı zamanda Fransa'ya ve İspanya'ya da geçecek kendisi. Özellikle tabii ki yıldız transfer bekleniyor. Şu anda özellikle Erden Timur'un Galatasaray'a kazandırmayı istediği, düşündüğü, planladığı, üzerine çalıştığı iki isim var. İkisi de Chelsea'li. Zaten o yüzden Chelsea kulübüyle uzun süredir kontak halinde, dirsek temasında, sürekli iletişim halinde Sayın Erden Timur. Birisi Aubameyang, diğeri de Hakim Ziyech. Bu iki futbolcudan birini Erden Timur Galatasaray'a kazandırmak istiyor, transferini bitirmek istiyor ve yaklaşık bir haftadır da Londra'da bu iki yıldız futbolcunun transferi için görüşmeler yapıyor. Tabii ki Hakim Ziyech'in de sakatlığı sebebiyle, daha doğrusu sakatlık demeyelim de sağlık kontrolünde görülen bir pürüz sebebiyle Al Nassr'a transferinin gerçekleşmemesi de bir anlamda Galatasaray'ı yeniden istekli hale, istekli noktaya taşıdı. Hakim Ziyech'le alakalı da Galatasaray'ın görüşmeleri var. Ama elbette ki bu noktada Sağlık Kurulu'nun vereceği rapor, Hakim Ziyech'le alakalı Galatasaray Kulübü'nün Sağlık Kurulu'nun vereceği rapor da çok büyük bir önem taşıyor. Ama Aubameyang isminin de çok ön planda olduğunu söyleyebilirim Galatasaray için. Görüşmeler devam ediyor. Tabii yaşı itibariyle 34 yaşında bedelsiz olarak Chelsea kulübünden almaya çalışıyor Sayın Erden Timur. Zaten bedelsiz olursa bir anlamda bu futbolcuyu Galatasaray'a kazandırma planı var. Ve nitekim de oyuncuyla, menajeriyle görüşmeleri yapıyor Sayın Erden Timur. Eğer gerçekleşirse bedelsiz olarak Chelsea kulübünden de onay alınırsa gerçekten aynı Mertens'e benzer bir transfer belki. Yaşı itibariyle iyi kariyerli ama bedelsiz formülüyle Aubameyang için Erden Timur Chelsea kulübüyle temas halinde, kontak halinde. Hakim Ziyech kısmında da dediğim gibi bu isim için de Galatasaray'ın görüşmeleri var. Özellikle Icardi'nin, Torreira'nın, Mertens'in, Galatasaray'da yeniden kariyerine müthiş bir ivme kazanıp şampiyonluklar getirmesi. Bir anlamda Ziyech'i de bu projeyle Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi üzerine hayalleriyle, projeleriyle bu futbolcuyu da ikna etmek için Erden Timur yoğun bir mesai harcıyor. Nelsson ayrılmak istiyor. Çok açık bir şekilde. Menajeri de bunu dile getirdi. Victor Nelsson'a özellikle Tottenham'ın çok ciddi bir ilgisi var, teklifi var. Ve futbolcu bu teklifin değerlendirilmesini istiyor. Ama Galatasaray bunu maksimum gelir elde edip fayda sağlayıp zamana yaymayı doğru buluyor. Çünkü henüz Nelsson için gelen teklifler 25 milyon euroluk serbest kalma maddesine yaklaşmış değil. Evet, yakın ücretler var. Tottenham'ın bonuslarla birlikte 22 milyon euroluk bir teklif var ama Galatasaray onun biraz daha yukarı çıkması için tok satıcı rolünde sakin, Nelsson'dan da sakin kalmasını istiyor ama şu anda Galatasaray çok net bir şekilde Nelsson ayrılmak istediği için oraya, yani stopere yeni liderini ve komutanını arıyor. Bunun dışında Sacha Boey'e Arsenal'in ilgisi var. Sacha Boey de ayrılabilir. Ki bence de ayrılacak. Ama Galatasaray dediğim gibi 20 milyon euro bandına gelmeden Boey için de teklifler evet demek istemiyor. Arsenal'in de teklifi 14 milyon euro. Hem Arsenal kulübüyle hem de Tottenham kulübüyle Erden Timur'un Londra'da görüştüğünü çok açık bir şekilde dile getirebilirim. Aynı zamanda da tabii Nuno Tavares var. Galatasaray'ın gündeminde sol bek adaylarından bir tanesi. Bunun dışında Angelino var. Almanya'ya da gidilecek. Çok kaliteli bir sol bek. Kiralık olarak kadroya katılması gündemde. Ve yeni bir sol bek adayı da Stuttgart'ta forma giyen Sosa. Yani Galatasaray Scout ekibinde, teknik heyetinin de alternatifleri arasında yer alan bir isim. Sosa ile alakalı da Stuttgart kulübüyle görüşmeler yapılacak. Özellikle Okan Hoca'nın yeni sezon başlamadan evvel, lig başlamadan evvel iki takviyeyi Paredes transferi dışında öncelikli gördüğünü söyleyebilirim. Biri sol bek mevkii, diğeri de ikinci golcü. Niye ikinci golcü diyorum? Çünkü başrol Icardi ve Icardi transferinde biraz sürecin uzayacağını söylemiştim. İkinci golcüyü almak istiyor Galatasaray. Özellikle Antonio ismi, West Ham'da forma giyen oyuncunun ismi çok konuşuluyor. Tabii ki Alacağınız futbolcunun da Icardi'nin arkasında kalacağını, ikinci golcü olmayı kabul edeceğini söylemeniz lazım. Yani daha doğrusu kabul etmesi lazım. Buna göre görüşmeler yapıyor Galatasaray. Antonio bu rekabete ve başlangıçta ikinci adam olmayı kabul eden isimlerden bir tanesi. 33 yaşında. Ama Galatasaray'ın birinci hedefi ve öncelikli isimleri arasında değil. Başka isimler de var. Ama Antonio alternatiflerden biri olabilir mi? Bir ihtimal olabilir. Ama yaşı itibarıyla tabii 33 yaşında olması biraz daha farklı isimlerin ön planda tutulmasına sebebiyet veriyor. Bunun dışında açıkçası Galatasaray sol bek için dediğim gibi temaslarını da sürdürüyor. Muhtemelen 2 hafta içinde Paredes'ten sonra ben Galatasaray'ın sol bek transferine de noktayı koyacağını düşünüyorum.